Proyuz Türkiye'den herkese merhaba, ben Mehmet.
Ben de Bora.
Bugün sizlerle Saints Row The Third oynuyoruz. En son e, görevi yapamamıştık. Şimdi yaptık. E, şey upgrade falan verdi, hiç ellemedik.
Ve adamdan yıldız çıkıyor.
Kimden, benden mi?
Ha.
Lan ezme, dur, upgrade yapıyorum. üç level oldum. Lan bundan üç tane mi varmış? Ha, bir de bu varmış. Ee, ben upgrade'lerimi yapayım da hemen. Buradan sonra silahçıya gidiyoruz ha Bora.
Tamam.
Görevden sonra. Ee, damage. Lan bir dur lan. Ee, sonuncuyu da yapayım da gidelim.
Senden yıldızlar çıkıyor oğlum.
Ke he he kesin Ekim. Tamam. Sağ olsun bir arkadaşımız fırlattı. Aa, arabam burada. Geliyor mu?
Aa, arabadan da yıldızlar çıkıyor.
Yo, ben de. Ha, daha yeni şeyle attın ya bana. Geliyor mu?
Geliyorum ya.
Durdum bak. Önüne durdu. Hayvan ya. Adama geliyor mu diyor. Adam geliyor, üstümden geçiyor. Geliyor mu?
Yok lan, ben bu arabayla gideceğim.
Gelme lan, gelme. Sen Sen benden nasıl hızlı olabiliyorsun?
Senden hızlıyım oğlum. Oğlum serverdan kişiyiz.
Ya alakası yok.
Aa, düştüm. Lanet olsun, düştüm. Abi beni de al.
Dur ben de aşağı düşüyorum. Düşemedim. Gel. Neredesin?
Sudayım şu an. Ajan kırk yedi suda.
Geleceksin mi?
Geliyorum. Koşarak geliyorum önce.
That's all sorted. Yoruldum oley.
Hadi.
Birazcık yardım etseydin.
Geliyorum zaten yanına.
Ajan geliyor dostum, ajan geliyor.
Bora niye saçmalıyor şimdi? Niye saçmalıyor?
Yıldızlar çıkıyor lan arabada.
Sağ olsun bir arkadaşımız beni attı da bir yerden.
Sen attın ya kendini.
Helal, kendini attın. Sen de attın. Sen beni onun içine kattın. Yoksa inemiyordum.
Seni onun içine katın da ben.
O arabanın adı ne?
Bu arabanın adı Torch.
Hayır, bu araba değil. O senin beni attığın araba.
Ha, Profesör Genkin'in arabası.
Bir ara göreve tankla gerek, tamam mı?
<laughs>
iki saat üç saat sürebilir de. iki saat sürebilir belki gitmek. Abartıyorum ha. Uy. Nerede lan?
Lan buradan dönecekti.
Lan ne yapıyorsun?
Metrosuz arabayla giderim daha iyi arkadaş. Ah, ah. Adam, Adam tekerleğimi patlattı ya.
Kimin?
Beni. Beni.
Kim? Ben mi?
Ha sen sen.
Yo. Sen benden biraz daha hızlısın bak, sen hacksin kesin.
Ya ne, ya ne hack'i?
Oha! Çöp kutusunun içine giriyordum. Nerede lan? Ha, gitmiş adam. Of. Saints Row The Third. Bu bölümden sonra ee, benden bir bölümlük FIFA gelebilir. Ben Bora.
Bugün, bugün mü?
Bugün belki gelebilir. Yok la, akşamüstü. Aa, bu şarkıyı çok seviyorum. Dur atlamadan şarkıyı açayım.
The crew's ready downstairs. Say the word and we crash the party.
Çok güzel bir şarkı.
Let's do it.
Açık mı ki şarkı sesi?
Atlarken şu oldu ya Bora. İkimiz havada kaldık. O çok güzeldi lan. Aa çıkmış lan. Bir, iki, üç. Aynı anda atlıyoruz.
I really gotta stop doing this shit.
Ajanımız atladı.
Ajanımız atladı.
Sus da şarkıyı dinliyorum. Güzel.
Jacuzziye atladım mı?
Jacuzziye atladım mı?
Hack lan hack hack.
Şaşmayın.
Hadi be, kenarına atladım yalnız.
Hadi be, kenarına atladım yalnız.
Videolarda hack demeyi şey yapmayacağım. Aşağı mı atladın?
Shaundi, I'm in. As soon as I find someone with the elevator code, I'll unlock it.
Suya gireceğim lan. Hadi hadi. Ah!
Just give the word, boss.
What's the code to the freight elevator?
Oha!
Oha!
Adamın pozisyonu komedi.
<laughs> Adamın pozisyonu komedi.
Pozisyona for. La tam ucunda kaldım ha. Hadi lan ölüyorum.
Damn, you just picked a nice place for the crew. That was a sad excuse for a fight.
Ben de mi pistol kullansam lan?
Çatışıyoruz, ben hala para alıyorum şeyde.
Çatışıyoruz, ben hala para alıyorum şeyde.
Hayır.
Telefon matikte.
Telefon matikte.
Hayır, bankamatik.
Hayır, bankamatikte. Pardon.
Nothing some explosives can't handle.
Bomba atıp buraya mı patlatacağız? Ben atarım.
Yüz ajan niye yok?
Yüz ajanı niye yaktın?
No way they're giving this up without a fight.
Kapat çeneni.
Ready to crash the party?
Ne güzel sesi var lan senin silahının.
Ne?
Ne?
Silahının güzel sesi var diyorum. Çing ediyor.
Benim mi?
Çık önümden.
Benim mi?
Bak çok güzel. Ya dur şunu.
You lost to the best.
Adamın çok münasebetli yerinden vurdu.
Adamın çok münasebetli yerinden vurdu.
Place.
Ben e, meşhur hareketimi yapacağım. Sonra hiç elleme, tamam mı? Hiç elleme lütfen. Silah dört özellik basacağım lan. Senin pistol full mü?
Bak.
Bak.
Bakayım dur. Ya bu muydu? Benim hareketlerim ne? <laughs> Şibora.
<laughs>
Bende de o var herhalde dans. Yok bende var. Tamam boş ver. Yes ya.
Damn, nice truck.
Oo, görmen lazımdı. Ben hiç acımadan. Lan velet, niye vuruyorsun bana?
Değil mi? Değil mi?
Ölüyor mu? Kızı bulduk lan. Helikoptere bineceğim. Binemiyoruz ki.
I'm the best around. How's it going, Shaundi?
Good news? We've cleared them out. Bad news? The boys are saying this place is rigged to blow.
Helikopteri sen mi süreceksin?
Well, shit.
Sen sür ya.
Sen sür ya.
Ben mi süreyim? Sen sür, senin server biraz daha hızlı diyorsun ya.
Bet he knows how to disarm this place.
Yok oğlum, bu sefer sen sür.
Yok oğlum, bu sefer sen sür.
İçine atlayamıyoruz mu ki? Heh.
Keşke şuraya oturabilsem ya.
Keşke şuraya oturabilsem ya.
Nereye?
A P D'si.
A P D'ye.
Alt tarafa mı?
Ha, ar arka tarafı.
Ha, ar arka tarafa.
Ha, kesin silah atardın. Kesin molotof atardın içeri.
Ha.
Shaundi, you got the place cleaned up yet?
What do I look like, the damn maid?
Yok oğlum, onlara
Yok oğlum, onlara
So that's a no then.
tokatlardım bir güzel.
tokatlardım bir güzel.
We're sitting on a bomb here and you're making jokes.
Çarptık.
Someone needs a nap.
Uy.
Atlayayım mı?
Atlayayım mı?
Yok, atlama. Bir atlıyorsun uçağın üstünde kalıyorsun. Helikopterin. Uçak diyorum. <clears throat>
<laughs>
<laughs>
Ay.
Torbacı.
Torbacı.
Of. He, torbacı. Silahta yok ki molotof atak. Silahta yok ki molotof atak. İşte ben. Çok yüksekten uçuyorum değil mi?
Hı.
Hı.
<clears throat> FIFA'ya mı başlasam lan? FIFA bir bölüm çekerim. İstek gelirse daha fazla çekebilirim belki. <clears throat> Ee, şey de çekebilirim belki. Devil May Cry çekmeyi düşünüyorum ama <clears throat> oyun açılıyor. Oyun sürekli durduruldu diyor. Windows sekiz hatası olabilir.
Yok oğlum sen crack Yok oğlum sen
Kurdun mu?
Neye?
crack kurdun mu? Crack'i kurdun mu? Crack'i kurdun mu?
Ya kurdum, crack'ini falan attım. Oyun açıldı, girdim içeri. İçeri girdim. <laughs> Ee, girdim tamam mı? Girdikten sonra şey oldu işte oyun. <clears throat> Ee, ne oldu diyeyim. Ya işte oyuna girdikten sonra şey oluyor. Oyun açılıyor, oyun durduruldu diyor.
Looks like these things are on a coded timer and the clock's ticking.
Haha.
You got him yet?
Just finished cleaning up.
Bak direkt paraşütü at, adamın üstüne atla.
I'll get the codes.
No codes, just four wires. Red,
Yetişirsem tabii.
Çekil. Çekil.
Yetiştim.
Yeah, I'll get back to you now.
Hayır. Hayır.
Beni korusan.
How do I defuse the bomb? The red wire! Cut the red wire!
Beni korusan diyorum, adam bana şey yaptı.
Smart boy.
Biliyorum ben. Biliyorum ben.
Öldürdüm ben bu veledi.
Yeah.
Benim silah tam özellikli değil ha.
Shaundi, cover us.
Damn, I lost the bet.
Niye dersen silah hoplatmıyor kimseyi. <clears throat>
The Saints aren't going to back down.
Yeşil adam. Ha, Rey Mysterio.
Maddie, there's nothing to worry about.
Ne?
Tamam.
My thoughts exactly, Mister Kilbane. The Saints are no more than a white noise of empty threats.
Aa, kızlar veriyor la. Yazık günahtır la. Pembeli ölüyor zaten.
With respect, sir,
Sağ olsun şu hayvan öldürüyor. Ee, durun göstereyim.
I'd say empty is no longer applicable.
Şu. Ee, maskeli velet öldürüyor. Senin karakterin kız mı? Ha pardon pardon. Erkekti. For çekiyor ha bana. Bana for çekiyor. <clears throat> Of. Silahçıya. Upgrade yaptıktan sonra ama.
Mermi mermi. Mermi mermi.
Merminin amına koyayım.
Ee, videolarda neden şey oluyor derseniz bana. Ee, ekran sallanıyor. Vallahi bilmiyorum. Fraps'ın hatası olabilir. Neredeyiz? Buradayız. Silahçı bize nerede yakın?
Ben vallahi ezbere gidiyorum.
Ben vallahi ezbere gidiyorum. Gidiyorum.
Silahçı arıyorum da. Uçakla mı gidiyorsun lan?
Woo.
Ha?
Uçakla mı gidiyorsun?
Ha?
Yo.
Yo.
Ne bileyim. Ee, dur silahçıya gideyim ben de. T burada varmış lan.
Şaka şaka acıdım.
Şaka şaka acıdım.
Şey uçakla gidiyor.
Şey uçakla gidiyor.
İşte yalan oğlum. Hayatın yalan lan senin. Hangisiyle gelsem? Saints Wall'la mı gelsem? Ona geliyor. Oha, yağmur yağıyormuş. Silahçıya doğru bir yolumuz vardır. Aa Bora, Pierce'ın görevi zaten bizim yanımızdaydı.
Ben ne yapayım?
Ben ne yapayım?
Tekrardan döneceğiz. Ben te karşı şeye gittim. Gezegene.
Lanet olsun, adamın çok iyi sürüyor.
Lanet olsun, adamın çok iyi sürüyor.
Aa, durdurmaya çalışıyorum.
Şoförüm oğlum, uçak şoförüyüm ben.
Şoförüm oğlum, uçak şoförüyüm ben.
Kim?
Ben.
Ben.
Yürü git işine ya. Uy.
Uh!
Uçak indirme görevimiz tamamlanmıştır. <clears throat> Sen neredesin? Ben silahçıdayım.
Ben de.
Ben de.
Doğru gidiyor.
Ben de eve doğru gidiyor.
Dur beni bekle.
İtalya'ma atlamak ister misin?
İtalyan'a atlamak ister misin?
Neyine?
İki kişilik.
Aa, bunun upgrade'i yok, ondan kötü. Aa, pistol yapacağım ben. Pistol kullanacağım lan.
Uh!
Uh!
Stak geldi abi, stak geldi.
Stak geldi abi, stak geldi.
Ben göremiyorum. Sana geldi, bana gelmedi.
<laughs>
<clears throat> Hadi gidelim. Onun Ananın ne peşindesin oğlum sen? Dur dur pistolün. Lan hayvan öldürecek. Lan dur lan.
Tamam tamam dur dur.
Tamam tamam dur dur.
Hadi polisleri sen halledersin artık.
Hadi polisleri sen halledersin artık.
Ya git işine ya. Ya ebenin var ya.
Ne onu ben atmadım.
Ne onu ben atmadım.
Yalan ne?
Abi kanadımı kırdın sağ ol ya.
Abi kanadımı kırdın sağ ol ya.
Kim?
Sen.
Lan ne yaptım?
Sen.
Yalancı. Ya uçamadım.
Bir füze fırlattın kanadım kırıldı.
Bir füze fırlattın kanadım kırıldı.
He. Ben de füzem var.
Ya da izleyeceğim lan.
Uçak uçak dı ediyor ha.
Videoda izleyeceğim lan.
Benimki evet.
Benimki evet.
Seninki mi?
Ha.
Senin oyunun sesi mi açık?
Ha.
Evet.
Evet.
Ah.
Ah.
Benimki de ediyor la herhalde, ben de çarptım.
Yardım edin.
Yardım edin.
Geliyorum.
Benim uçağım patladı.
Benim uçağım patladı.
Benimki de patlayacak herhalde benim. Seninkinden şimdi ötmüyor değil mi?
Hayır.
O zaman benimki.
Hayır.
Ben şu an öldüm abi.
Ben şu an öldüm abi.
Bacaklarım yerin dibine sıkışmış şekilde.
Bacaklarım yerin dibine sıkışmış şekilde.
Oha çöpün içine girdim hani.
Zor.
Lan yetişemeyeceğim.
Four.
Hayır.
Hayır.
Kapa çeneni. Diyeydim Ziyo.
Aa, nasıl doğdun lan? Bir dakika Bora gelsene be. Neredesin?
Helikopteri nasıl çağırıyorsun?
Helikopteri nasıl çağırıyorsun?
Gel gel, benim uçağım şurada bir yerdeydi, buradaydı. Herhalde. Aa, benim uçağım da patlamış lan.
<laughs>
Pis.
Tersten de abi daha nasıl patlamış?
Bir gelsene.
Tersten de abi daha nasıl patlamış?
Couldn't just get lost.
Neredesin?
Ulan!
Kule!
E benim var ya. Pearson hadi görevine gidiyorum ben. Kabul et. Kabul et dedim.
Nice try.
Dur la beni de al. Dur la. Atladım hadi. Lan bir Lan dur lan.
What do you have in mind?
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan?
Better be worth
<laughs> Evet.
Dur senin amına korum ha.
<laughs> Evet.
Uh-oh.
Uh-oh.
Tamam gel hadi. Oynamıyorum lan, çıkıyorum.
Tamam tamam özür dilerim.
Tamam tamam özür dilerim.
Gel buraya.
O.
Bu torçu mu dizeceksin sen?
O.
Ne?
Hani pistol kötü la.
Ne?
Çünkü upgrade yapmadın sen ona full.
Çünkü upgrade yapmadın sen ona full.
Hayır, full.
Full.
Evet full.
Full.
Bak gel, durdur bir arabayı göstereyim. Dur dur. Bak her şey full.
Harbi full.
Harbi full.
Hani senin yarım canını götürüyor. Sen bir sık bana. Hayvan bir tane sık dedik şöyle. İki tane.
Bir tane sıktım zaten.
Siktir silahtan tat at dedi ya.
Bir tane sıktım zaten.
Ya he he.
Ya he he.
Ee, yukarı nasıl çıkacağız biz şimdi?
Asansörle abi.
Asansörle abi.
Önünde duruyorum, niye atlıyorsun ki? Oğlum benim silahım bile iyiydi lan bundan. Lan sıkma hayvan, dur sıkma sıkma.
Yih.
Ya ama.
Ölüyordum lan.
Canlandır.
Ölüyordum lan.
Hop. Hop hop.
Hop.
Ya oğlum video çekiyoruz şurada, canlandır ya. Zaten bir görev yapacağız.
Geç. Aa, bu görev mi?
Ya lanet olsun bu göreve.
Ya lanet olsun bu görev.
Ha, Pierce'ı mı koruyacağız?
Ha.
Biz bu görevi
Bacağına sıkarım.
So what's the plan here?
Bacağına sıkarım.
I'm gonna go in, open the safety deposit boxes, get the shit, and then come out.
biz bu görevi yaptık ya daha önce.
Think it'll be that simple?
Fuck no.
Didn't think so.
Just be ready when I come out.
Bak.
Nothing to worry about, trust me.
Ne ya?
Bak.
Ha. Onu ben güzel yapıyorum.
<laughs>
Video yirmi beş dakika oldu.
Evet, görev bir tane kadar dakika geçer.
Evet, görev bir tane kadar kırk dakika geçer.
Yok la, görev kısa o görev.
All right, I'm coming out now. Keep my ass covered till I can find somewhere to
Hadi
Bu gö
hide.
yap da.
On it.
neyi yapıyorum?
Hadi yap da.
You got what we went in for?
Şunu.
Hell yeah.
Şunu.
Hemen bitirek de.
Too easy.
Pierce'a sıktım ha yanlışlıkla. Oha.
Pleasant bit of action, that.
Değmedim.
Oha lan ne oldu?
Oha lan ne oldu?
Oha. Ay. Tamam, ee, sonra yaparız görevi.
Aynen.
Videoyu burada bitiriyoruz.
Aynen.
Bora sen devam et.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Aa, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Ee, izlediğiniz için teşekkürler.
Abone olmayı da unutmayın.
Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Ee,
Ee,
Evet.
izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet. Bora'dan dinlediniz. Görüşmek üzere. Durdurdum.